Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Hearts of Iron serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi Doğu cephesi dediğim gibi artık bitmiştir. Sovyetlerin herhangi bir savaş gücü kaldığını düşünmüyorum. Kalsa bile bin yüz elli bin Alman askeri onları bekliyor orada. üç yüz bin kişilik tank ordusuyla beraber. O yüzden orayı tamamen bırakacağız. Şuraya önceden koyduğum askerler var ya arkadaşlar. Bunları da İtalya'ya getiriyorum. Yeni askerler üretip bizim hedefimiz İtalya'yı yenmek olacak. Batı Kumanda Merkezi'ni biz kontrol edeceğiz. Doğu'yu da bir yandan izleriz artık. Gene gerekirse müdahale ederim ama Sovyetlerin hani pek bir gücü kalacağını zannetmiyorum bundan sonra. Şimdi üretimde nelerimiz vardı? Ağır tanklarımız vardı. Tamam, bunları İtalya'da kullanırız. Daha bayağı varmış. Çok güzel. O zaman şöyle başlatalım. Yeni askerler üretildiği zaman bunları İtalya'da yara yara kullanalım. İtalyanları yanımda istemiyorum çünkü hem gene serinin başında söylediğimiz gibi müttefik almayacağız demiştik. Hem de İtalyanlar sadece yük olacak bize. O yüzden gerek yok. Onun yerine buradaki metallerini vesaire alalım. Bir tane ağır tank daha üretilmiş. Onu da biz şöyle bir yerleştirelim. Garnizonları da gene ülke içinde şöyle önemli şeyleri yerleştireyim. Amerikalılar falan gelir belki ileride, belli olmaz. Ama hani gelseler de tek başlarına pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum Amerikalıların ya. Şurayı biraz hızlandırayım bakayım nasıl gidecek. Savaş haberlerini de kapatsak mı ya? Neyse, Enter''a geçerim şimdilik. Ha dur, İngilizler var. Tamam, burası önemli değil. Şuraya saldırıyorlar demek ki. Ha, buradan buraya geçiş var. Ama biz geçemeyiz. Ama yani İngiliz gemileri engeller. Onlar deniyorlarmış. Tamam, denesinler. Şimdi bu sürekli çıkan ha, savaş haberlerini kapatırsam arkadaşlar bütün ülkeler için kapanacak. Yani mesela İngiltere falan saldırı yapsa o zaman da göremeyeceğiz. O yüzden kaldırmak istemiyorum ama canım sıkmaya başladı ya. ikiye birde bile yenebiliyoruz. Zaten kaliteli tanklarını yok ettiğimiz için hani bizimle birebir savaşacak askerleri de kalmadı yani. Şuraya baksanıza, on sekiz bin askerimiz tank tümeniyle beraber yeniyor adamların. Bir de özel tümenleri var. Evet, Kiev'e girdik. Hadi girin lan içeri. Tamam, Kiev'de düştü. Şimdi ileri gittikçe biraz daha fazla Sovyet geleceğini düşünüyorum. Çünkü Sovyetlerin biliyorsunuz beş altı tane kumanda merkezi oluyor. Balkanlar için, Finlandiya için vesaire. Bunların hepsi bir yerden sonra bize karşı toplanacak ama büyük bir tehdit olursa yine kontrol alabiliriz. Mesela şu anda ben kontrol ediyorsam şuraya yüzde yüz paketlerdik. Ama gerek yok. Böyle İtalya savaş planımız şu şekilde. En başta bu kısmı alacağım. Sonra şu, şu hatta geldiğimizde buraya dokunmayacağız. Onun yerine aşağı doğru ineceğiz. Bu ikinci oku takip edeceğiz. Burada da gene Roma'ya vesaire gireceğim. Şu kısma dokunmayacağım. Sonra buradan aşağıya takip edip şuralara geleceğiz. Sonra bunları pa-, e, sonra paketleri kapatacağız. Neden böyle uğraşıyorsun Doğuda Kırım'a geldik bu arada arkadaşlar. Sevastopol düşecek. Hatta şöyle bakayım. Yapay zeka bizden bir şey istiyor mu? Gemi istiyormuş. Oha, yapay <laughs> zekanın isteğine bakar mısınız? Sovyetleri yenmek için yapay zekanın isteği. sekiz tank tümeni. Bunu anlarım. Ondan sonra on beş tane savaş gemisi, yetmiş tane muhrip, on iki tane ağır kruvazör, onlarca uçak, bir de ağır bombardıman uçağı. Yani adam Sovyetleri yenmek için bizden on beş tane savaş gemisi istiyor. Lan Sovyetler bu gemileri nerede kullanacaksın? Leningrad'ı kuma çevirsen o kadar savaş gemisini şuraya sığdıramazsın. Batı'daki kumanda merkezi bu kadar şey istemiyor değil mi? Ya şimdi yapay zeka vermem gerekir de istemez herhalde on beş tane savaş gemisi. Arkadaşlar yani öyle bir, o kadar çok şey istiyor ki sanki savaşı kaybediyor. Bakayım şöyle. Hiçbir yerde sorun yok diyor ama gene de on dokuz tane savaş gemisi ver diyor. Güneyde çok iyi ilerliyoruz paket yaptığımız yerde ama kuzeyde o kadar ilerleyemedik. Bakalım yapay zeka düzeltecek mi yoksa el atabilirim oyun mesajları. Enter'a basılı tutacağım ulan. Siz mi, siz mi kazanıyorsunuz ben mi? Tamam, Sevastopol düştü. Tamam, kuzeyde de biraz adım atmaya başladık. Biz kendi cephemize geri dönelim. Bu askerlerimiz hazır mı? İki tane daha ağır tank hazır. beş tane de arkadaşlar şu tümenlerden yapıyorum. Malum tümenler. Bunlarla tank tümenlerini salınca zaten İtalya'yı büyük ihtimal tertemiz ederiz. Arkadaşlar şöyle bir değişiklik yapacağım. Şimdi Batı'yı arada bir yapay zekaya vermem gerekebilir. O yüzden üçüncü bir kumanda merkezi oluşturdum. Oyunun ismini Londra koydu ama biz bunu Balkanlar yapalım. Balkanlardaki fetihlerimizde bu kumanda merkezini kullanacağız. Onların cephesini de şu şekilde çizdim ki yapay zeka buralara asker falan getirmesin diye. Hatta şurayı çizelim. Bu kumanda merkezimizin ilk amacı İtalyanları yenmek olacak. Şöyle güzel bir general de koyalım onlara. Kim vermiş? Lojistik generali daha çok işe yarar. O yüzden lojistiği alalım. beşinci Ordular Birliği. Size de ofansif birini verelim. Ordumuzun o da altıncı ordu. Bir tane daha lojistik. Lojistik şu anda bize saldırıdan daha çok önemli. Özellikle buralarda. Arkadaşlar İngilizler buraları çok zorlamaya başladı. Erzak gitmiyor buralara. Bizim konvoyları katlettiler bunlar değil mi? Konvoy bırakmamışlar ki ülkede. Konvoy yapalım biraz. Yanlarına eskort da yapmamız lazım. Air transport uçaklarımız vardı ya. Onlarla biraz erzak gönderelim. Nerede bunlar? Gelin. Bütün İngiltere'yi ne kadar taşıyabilirler bilmiyorum ama İngiltere'ye e, erzakları onlar götürecekler. Şimdi Londra'ya indir desek. Buralara indirdiğim erzak onlara gider mi diye düşünüyorum. Büyük ihtimal gitmez. O zaman bir şuraya götürelim uçağı.
Şuraya indirebiliyorsa oraya da yetmiyor. Sheffield, Sheffield'e ediyor. Tamam. Buradan e, Hollanda'dan Sheffield'e erzak taşısın sürekli. Onlara da öncelik verelim. Yani şey diyebilirsiniz mesela erzağı neden İngiltere'den taşıtmıyorsun diyebilirsiniz. Oyun erzağın nereden çıktığına bakın, bakıyor erzaklar taşınırken. Yani mesela bizim şu anda İngiltere'de erzak sıkıntımız olduğu için İngiltere'nin kuzeyi de olsa transport pre'nin İngiltere'den kalkmaması lazım. Sizin ülkenizdeki başka bir yerden kalkması lazım. Tamam, erzak gidince zaten buraya savaş çözülür. Evet, Sovyet cephesi bayağı gelişti. Moskova'ya hala var. Ne kadar var? üç yüz yirmi kilometre. üç yüz kilometreymiş hatta şu Poçinok bölgesinden. Bizim Doğu Kumanda Merkezi sapık ya. Abi Litvanya'dan neden bu kadar korkuyorsun? Neden bu kadar asker Litvanya'ya bakıyor? Şuraya baksana. Şöyle yapacağım lan onu. Sana inat değil mi? Batı Kumanda Merkezi. Gel şimdi. Litvanya'ya Batı Kumanda Merkezi baksın. Bakayım gene orada tutacak mı askerleri? Heh, çekiyor biraz. Adam sapıtmış. Litvanya'da nasıl bir korku varsa Leningrad'a az kalmış. Ama gene oyunu şimdi bundan da bundan korkuyorum deme oyun sakın. Lütfen. Garnizonları burada tutmuş. Tamam, o önemli değil. Korkmuyor herhalde. Sadece biraz asker koymuş. Ben yine de emin olmak için... Arkadaşlar ben burayı az önce boyamadım mı? Boyamıştım. Bu neden kendi kendine buraları kendine çizmiş? yüzde yüz eminim boyadığıma. Neyse. Tam şurayı da boyayayım. Buraya da bakmazsın. Şimdi bir daha bakacağım. Bakayım gene bozacak mı? Şu an bozuk değil. İnşallah bozmaz gene. Tamam. Doğu, Doğu yavaş ama emin adımlarla ilerliyor. Şimdi yirmi bir Nisan'a kadar geldik. Hatta yirmi dokuz olmuş. Yeminle şu oyunu... Hele şükür. Açma. Sonunda kapatabildim oyun mesajlarını arkadaşlar. Bu savaş mesajını kapattım. Normalde sağ tıkladığımda çalışmıyordu. Bu sefer insafa geldi, çalıştı. Artık kurtulduk şu mesajlardan. Yani çoğu kısmını keseceğim ama her saniye Elementer'a basılı oynamaya başlamıştım artık. İki tane daha ağır tank tümenimiz gelmiş. Bu arada bu ağır tankları burada kullanıyoruz ama Sovyet cephesinde olsaymış bunlar herhalde Sovyetler direkt teslim olurdu artık. Evet, yıldızlı tümenlerimiz de geldi. Bunları bundan sonra yıldızlı diyeceğim. Yıldızlı dersem sorun olmaz bence. Şöyle hepsine bir yıldızlı kolordu diyelim adlarına da. Ha, tabii ki yıldızlı kolordu. Heh. Bunu da altıncı orduya bağlayalım. Şimdi siz dağılın şöyle.
Burada birisi var mı? Yok. Tamamdır. Şimdi İtalya'ya saldırabiliriz bu askerler toparlandığı anda. Toplam sayımız ne kadarmış? iki yüz on yedi bin. Yeter bence İtalya için. Özellikle planı uygulayıp hani buralarda vesaire paketlersek sorun olmaması lazım. Çünkü İtalyanlar şu an en fazla bir milyondur. Doğuda nasıl gidiyor işler? Güzel, Leningrad'a girmişiz. Moskova'ya biraz yavaş gidiyoruz ama bakalım yapay zeka bin dokuz yüz kırk ikiye kadar halleder herhalde. Halledemezse İtalya'dan sonra falan gelecek bölümde bakarım. Ve böylece başlayabiliriz İtalya Savaşı'na diyecektim. Fabrikam neden boşta? Tamam. Şey, erzaktan kesmiş oyun. Boşta hiçbir şey kalmaması lazım şu anda çünkü sürekli asker üretiyoruz. İtalyanları puppet yapsak? Yok ya. Puppet yapınca insan gücü gelmiyor. Bize insan gücü lazım. Şimdi siz şöyle gidin. Siz şurayı yarın, sen şuraya. Kumanda merkezleri niye burada lan? Kumanda merkezleri siz uzak durun cepheden. Üçü şuraya. Sen şuraya. Tamam. İtalyanlar seferberlikle bile değilmiş zaten. İlk dağa böyle seferberlikle değilken geçmemiz çok önemli. Dağ bölgesi çünkü sorun olabilirdi. Bakın eksi seksen mi yiyor tümen? Oh, eksi, eksi seksen yiyor tanklar. Ama olsun. Hani bu durumdayken geçtikten sonra önümüzdeki her yer düzlük yerler olacak. Düzlük yerlerde hiçbir şey yapamıyorlar zaten. Siz inin aşağı. Ben de şöyle gel. İlk önemli yer burası. Buranın Türkçesi ne? Venedik miydi? Venedik, aynen. Venedik'i almamız lazım. Şu aşağı kısma inmeme gerek yok. Burayı direkt paket gibi bırakabiliriz. Trieste'yi aldıktan sonra. Bakayım Venedik'i yenebiliyor muyuz? Burası bu askerlerin organizasyonu az ama. Tamam, bir yıldızlı tümen iki İtalyan tümenini yenebiliyor şehirdeyken. Şu mekanize tümen şuraya erkenden ulaşabilirse bakayım. yirmi sekiz Ağustos diyor. Yetişebilir belki. Şunların hepsini yakalayabiliriz burada. Tamam, yetişemeyecek. Belli. Çok bekledi saldırı yapmadan önce. Bir tümeni şurada şöyle bırakayım. Bu şehir onlarda kalsın. Umurumda değil. Biz ilerleyelim. Sen şöyle gel. İtalya'nın şu kısmını aldığımız zaman teslim olması lazım. O yüzden bu yan köşelerle vesaire uğraşmaya gerek yok. Burada isterse elli tümen tutsun. Bizim işimize gelir. Benim bir tümenim çünkü onları burada tutmaya yeter. Buraya tahmin ettiğim gibi yüklenmeye başladılar. Oraya ne koysak? Gerek gerek yok ya, gelin böyle. Biz normal hedefimize ilerleyelim. Biz biraz daha eskort yapmaya devam edelim arkadaşlar. elli sekiz fabrikamız kalmış boşta. Hem eskort hem konvoy.
Normal muhriplerden de yapmam lazım. Bizim uçak gemimize destek olarak ama şu anda gerek yok. Ne kadar kaç fabrika istiyormuş? Şöyle bir taneyi uzun süre yapalım. Bir taneyi seri olarak yapacak. Bir tanesi bittikçe devam edecek şekilde. Cenova'yı alalım. Burada olanlar burada kalsın. Bunlardan bakayım. Aralarında piyade var mı bunların? Var. Piyadeyi şöyle alalım. Şu kısmı bir tank iki piyade tutarlar. Biz plana devam edelim. İlk kısma geldik. Buradan sonraki hedef Roma. Bu tanklar niye bu kadar yavaş gidiyor ya? Bütün her şeyde var. Ağır tank oldukları için mi? Bu arada tankın ismi arkadaşlar Königs Tiger, yani Tiger iki. <laughs> Ama ismi <laughs> Sovyet tankın ismi tarih öncesi. Bazen bug oluyor öyle. Ondan öyle kalmış. İtalyanlara böyle hızlı bir şekilde saldırdığınız zaman çok az askerle yenebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki yüz elli bin askerle falan girdik. Maksimum o da. Ama oyalanırsak şimdi yok asker üretecekler, Afrika'dakileri falan getirecekler falan, başımız ağrır. O yüzden biz plana uygun bir şekilde gitmeye çalışalım. Şu hatta gelince duracağım. Şöyle. Şu adamı paketleyin. Durdurun. İşte şöyle devam. Burada kimse yoksa ilerleyebiliriz. Kimse yoksa beklemeye gerek yok. Bu adam hala gelememiş. Kardeşim Internet Explorer mu kullanıyorsun ya? Doğu cephesi ne yapıyor? Güzel ilerliyorlar. Buradaki İtalyan sayısı artmış gene. Kendilerini zorla pakete sokan nadir ülkelerden birisidir herhalde İtalyanlar. Burası paket sayılmıyor. Nehir var. Hani pardon. Deniz var. Denizden erzak alabiliyorlar da. Yani sonuçta savaş biteceği için bu adamlar oradayken bir nevi paket diyebiliriz gene. Ha, yok, aşağıda inmeyecektin. Şuraya gidecektin. Piyadeleri şöyle yapayım. Şu bölgeyi piyadeler korusun. Şurada da piyade vardı bir tane. Biz ilerleyelim. Piyade sen şuraya. Siz böyle gelin. Başka piyade şurada var. O piyadeyi durduracağım. Şuradan aşağı doğru ineceğim ki düşmanı bu tarafa doğru atalım. İtalyanların teslim olmasına kadar kaldı? Az bir şey kaldı. Tamam. Sicilya'ya inmemiz gerekirse o zaman sıkıntı olabilir arkadaşlar. Çünkü Sicilya'ya İtalyan donanması da İngiltere donanması da geçmemize izin vermez. Teslim olmazlar o zaman da. Bu adamlar zaten müttefiklere girdi mi? Girmiş. Tamam. Her türlü teslim olmayacaklar zaten. Yani sadece savaşı kazanmış olacağız. Tamamen teslim olsalar daha iyi oluyor sizin için. Daha fazla insan gücü alabiliyorsunuz. Ama olsun, zayiat vermediğimiz için Bekledikçe sürekli olan bu insan açımızı kapatacağız. Şöyle yapalım. Şu tank şuradan yardım etsin. Çünkü burayı yenemiyoruz. Nehir var diye. Amerika ne yaptı? Hala savaşta değil. Çok güzel. Japonlar ne zaman savaş istiyordu hatırlamıyorum ki bunları. bin dokuz yüz kırk birin bir şeyiydi de tam tarihi savaş açmayabilir. Evet, İtalyan'a tahmin ettiğimiz gibi bakın bir tümeni burada. Bazı askerlerini de buraya doğru çekiyor. Burayı kapatmayacağım hemen. Daha aşağıda kapatacağız. Hemen kapatırsanız kaçmaya çalışıp buraya daha fazla asker getirmezler. O yüzden paket yapmayı planladığınız zaman eğer daha büyük bir paket planlıyorsanız hemen kapatmamaya dikkat edin. Bir de kapatacağınızı çok belli etmeyin. Yani mesela burada çok fazla asker olmasın. O zaman da yapay zeka korkabilir. Ee, buradan askerlerini çekmeye çalışabilir. Sen orada dur öyle. Evet İtalyan kardeşler. Biraz daha yukarıyı savunmaya çalışın hadi. Buralarda bir şey yok. Kesinlikle paket yemeyeceksiniz. Neyse bu şekilde kuşatma hazır. Şimdi bu adamları yavaş yavaş yok edelim. Beyler aşağı doğru kapatabilirsiniz düşmanı. Siz de şöyle. Bunlar teslim olmayacak ama. Aynen. En azından teslim olsalardı. Yani tamamen savaştan çekilerek teslim olmak değildi. Ha oldu. Güzel. Bu arada böyle teslim olmaması lazımdı bu adamların. Bir bak mı oldu acaba? Müttefiklerin üyeleri oldukları için çizgili bir şekilde kalması lazımdı aslında. Neyse. Olur. Benim için daha güzel. Burada Yunanlar var. Tamam, Yunanları bir avlayın siz. Şimdi şöyle yapacağım. Bu kısmı Batı Kumanda Merkezi'ne vereceğim. Batı Kumanda Merkezi'nde yapay zekaya vereceğim. Buraları korusunlar. Çıkartmalara karşı korusun. Çünkü ben çıkartmaları büyük ihtimal görmem. Biz gene Bat- Balkanlara odaklanalım. Aslında bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Hatta dur şu Moskova'yı alınca mı bitirsek? <laughs> Moskova'yı alınca diyecektim. Bizim askerler tersine gidiyor. Kardeşim Moskova diğer tarafta. Diğer tarafta. Hani kaçmana gerek yok. yüz elli fabrika boşta. Büyük ihtimalle aynen bütün tank üretimleri falan bitti. O zaman biz biraz daha uçak ve gemi yapabiliriz aslında. Afrika'ya falan inmek için. Ondan sonrasında bombalamalar için. Oğlum adamlar Moskova'dan kaçtığı için Moskova'yı alamıyoruz. Lan yapay zeka. Moskova senin birinci önceliğin değil mi? Evet. Bayrak var. Neyse. Arkadaşlar Yunanlar gaza geldi. Onlar bize saldırıyor. <laughs> Bizimkiler gitmeyince. Lan siz de gelin bari. Bari dört beş tümen getirmişler herhalde. Yıldızlar da gelsin. Madem o kadar istiyorlar bir yok edelim bari.
Biriniz şu aşağı gitseydi ama. Oğlum bunları da yok edin lan. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitireyim. Yani gelecek bölüm en kötü Moskova'ya ben girerim ama zaten cephede pek bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Stalingrad'a da gelmişiz. Stalingrad, Moskova, Bakü gelecek bölüm büyük ihtimal yapay zeka düşürür. Sovyet cephesi de bitmiş olur. Bizim o sıradaki hedefimiz de Yugoslavya, Macaristan, bunları almak olacak. Balkanları da bitirince oyun direkt bitiyor diyebiliriz aslında. O yüzden gelecek bölüm arkadaşlar son bölüm olabilir. Ona göre sizin aklınızda bir yorum ya da öneri varsa yazmayı unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.